Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine gerçekten çok lezzetli köfteli hünkar beğendi tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip öncelikle yemeğimizi yapmaya 5 adet orta boy kebaplık patlıcanı ocağın üzerinde közlemekle başlıyorum. Ben patlıcanları köz tadı gelmesi için ocağın üzerinde pişirdim. Ama tabii ki de sizler isterseniz tepsiye dizip fırında da pişirebilirsiniz. Közlediğim patlıcanları daha sıcak iken elimi şöyle çok hafiften suya batırıp kabuklarını soyuyorum. Kebaplık patlıcan kullandığım için 5 adet kullandım. Eğer sizler bostan patlıcanı kullanacaksanız 2 adet büyük boy bostan patlıcanı bu tarif için yeterli olacaktır. Kabuklarını soyup güzelce temizlediğim patlıcanları küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Doğradığım patlıcanların üzerinden şöyle bıçak ile birkaç defa geçip ezerek doğruyorum. Ve artık patlıcanlarımız hazır, bir tabağa alıp bir kenara alıyorum. Hünkar beğendinin köfte harcı için uygun bir kasenin içerisine 700 gram orta yağlı kıymayı ekliyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı galeta unu ve 1 adet orta boy rendeleyip suyunu sıktığım kuru soğan ekliyorum. Daha sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı tuz da ekledikten sonra içerisine yarım şişe maden suyunu ekleyip şöyle güzel bir şekilde yoğurup harmanlıyorum. Köfte harcı için kullandığım baharatlar gözünüze az ya da fazla gelirse tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz ve istediğiniz baharat çeşidini ekleyebilirsiniz. Köfte harcını dediğim gibi güzel bir şekilde yoğurduktan sonra artık şekil verme aşamasına geçiyorum. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde parça kopardıktan sonra avucum arasına yuvarlayıp ara ara da elimi suya batırıp şekil verip bir tabağın içerisine diziyorum. Bütün köfteleri şekil verdikten sonra üzerini kapatıp beğendiği yapana kadar dolapta bekletiyorum. Beğendiği için uygun bir tavanın içerisine 150 gram tereyağını ekliyorum ve tereyağı eridikten sonra içerisine 2 yemek kaşığı un ekliyorum ve unu sürekli karıştırarak rengi dönene kadar, kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unu karıştırarak dediğim gibi rengi dönene kadar kavurduktan sonra içerisine 2 su bardağı süt ekliyorum ve tekrar karıştırarak yoğunlaşana kadar pişiriyorum.
Daha sonra içerisine hazırladığım patlıcanları ekleyip tekrar şöyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada ocağın altı orta ateşte ve patlıcanları ekleyip dediğim gibi şöyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine 150 gram rendelediğim kaşar peynirini ekliyorum ve daha sonra biraz tuz ve biraz da karabiber ekliyorum. Tuz ve karabiber miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve tekrar baharatları da ekleyip şöyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Köfteleri kızartmak için uygun bir tavanın içerisine biraz yağ ekledim ve hazırladığım köfteleri tavanın içerisine alıyorum. Köfteleri kızartırken dağılmaması için bir tarafının tam piştiğinden emin olduktan sonra diğer tarafını çevirip pişirebilirsiniz. Evet, siz izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bütün bildirim zillerinizi açmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ve artık yemeğimizi servis etme aşamasına geldi. Servis ederken ilk etapta servis tabağının içerisine beğendiği, daha sonra hazırladığımız köfteleri ve en üzerine biberli tereyağlı sosu da döktükten sonra çok az da üzerine küçük küçük kıydığım maydanoz ekliyorum ve artık yemeğimiz servise hazır. Evet, sizlerden uzun süredir çok istek alan köfteli hünkar beğendiniz. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.